Dostlar, şu an Kayaşehir bölgesinde bulunan TOKİ şantiyelerini gezmeye devam ediyoruz. Burası 27. bölge, Batı 1. kısım. Malumunuz burası yaklaşık inşaat aşaması bir yıla yaklaştı. Hızlı bir çalışma vardı burada. Hatta bazı binalarda dış montajlar yapılmıştı. Şu an şantiye alanını görüyorsunuz. Hemen yukarısı Şamlar Köyü. Oradan aşağıya doğru bir tarafta gördüğünüz gibi hemen Makro'nun inşaatlarının olduğu yer. Tahincioğlu, Elmas, Yakut, Zümrüt sitesi. Bir tarafta Som Yapı'nın Som Zarafet Konakları ve özel projelerle çevrili. Bir tarafında da Lüksora İnşaat'ın olduğu bir projenin ortasında güzel konumda olan bir proje. 27. bölge, Kayabaşı Mahallesi, 27. bölge, 1. kısım. Şu an gördüğünüz gibi şantiyede herhangi bir çalışma yok. Hatta şantiye alanındaki görüyorsunuz konteynerlarda da hiç kimse yok. Hatta biz bekçi bile görmedik. İnşaatlarda bir faaliyet yok. Şu an bahsedildiği gibi burada inşaat durmuş durumda. Fiyat güncellemesi olarak değerlendirildi bu. Şirket şu an inşaatı bırakmış durumda. Tabii daha sonra görüşmelerde anlaşma sağlanıp devam edilebilir ya da farklı bir şirket devam edebilir. Aynı şirket 27. bölge Batı 2. kısım inşaatını da almıştı. Orada inşaatlar devam ediyor. Daha önce videolarımızda paylaştık. Ama şu an 27. bölge Batı 1. kısımda inşaatların son hali gördüğünüz gibi bu şekilde. Herhangi bir çalışma yok. Şantiye sahasında da kimse görünmüyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bazen bu inşaatlarda olabiliyor. Dediğimiz gibi yükselen malzeme fiyatları ve piyasa koşulları nedeniyle bazen şirketler TOKİ ile yeniden bir güncelleme anlaşması yapmak için bu tür durumlarla karşı karşıya kalınabiliyor. Bu da öyle bir durum. Şu an dediğimiz gibi 27. bölge Batı 1. kısımda şantiye alanı, inşaat sahasının son durumu bu arkadaşlar. Bu bilgiyi de size vermek istedim. Çünkü bazı söylentiler var. Tamamen bırakıldı gibisinden falan. Ama dediğimiz gibi muhtemelen bir fiyat güncellemesi yapılacak. Görüşmeler ne kadar sürer bilmiyorum ama ondan sonra da şantiye alanına tekrar işçiler gelip, şirket gelip inşaata devam edecektir diye düşünüyoruz. Şu anki durum bu şekilde.